Sohbet muhabbet.
Öyle mi? Hoş geldin.
Yani hoş bulduk. Sağ ol, teşekkür ederim.
Kartımı getir şöyle
Wow, bayağı büyük bir yer bu ha. Gym, CrossFit, Pilates, Fly Yoga, Whole Fit, Spin, Ring, Tennis, Tennis.
Bak şimdi burada bir koridor var, falan var.
Koridor ha.
Upuzun. Burası da outdoor'du. Basket sahası var. Koşu parkuru var. Bak nereye kadar gidiyor bro?
Çüü. Buranın sahibi kim bro?
Barış abi. Barış diyor. Bir de Azeri ortağı var.
Gerçek işi nedir?
Ha?
Gerçek işi nedir? <laughs> Yok, şimdi biliyorum. <laughs> Ya anladım bro, anladım anladım.
Buraları auto şey yap.
Ya şimdi normalde bro, normalde ya ya ya, I get what you're saying. Yani big businessman.
İnşaat.
İnşaat işi, cool, inşaat işi. Ya, burada da öyle değil bro.
Öyle.
Büyük salonlar şeyler hepsi ya.
Oo, neresi var? Yoksun var ya.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Bro, burası nasıl?
Ah, nice.
Güzel ev. Güzel güzel. Buraya ayarlayayım sandalye. Antalya güzel.
Yapmıyorsun. Yapmıyorsun. Yok yapma. Abi hareketli yapıyorsun ama.
Cenk, Cenk Hoca'yla tanıştın mı?
Merhaba, nasılsın? Hoş geldin.
Hoş geldin. Selamlar. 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 Bir video çekelim.
<laughs> Çekeceğim iyi tamam. Yapacağım mı antrenmanı? Yaptım. Yaptın mı? Kurtardın. Evet.
The M M A needs me, bro.
Bir şey de var. Bak yaptım. Daha var. Bunun işte Nisan'da şey var. Ondan sonra
Gym bro.
Atalım yukarıdan bir tur. Atalım bir tur.
Private room. A private room. Private room. Transform your life. Bu V I P şeydir. Hmm. İyi değil. Ya, ya, ya. Öyle. Sanki öyle bir zengin iş adamının kendi evinde, kendi salonu gibi bir şey. Öyle professional kulüp. Bu yani P T'ler de böyle istediğim zaman. P T mesela şu isteme parasız olsun dışarıda.
Kayıttadır.
Biraz seni biraz...
Öyle, aha, tamam tamam.
Ha, ha, şimdi daha iyi.
Şimdi
Şimdi daha iyi bir dakika. E şimdi biz de o Matrix'in içinde yani şöyle yaparsan böyle yaparsan şöyle olur böyle olur şöyle ya biz de yani bir sürü yani ben de aslında rebel'dım. Ben sürekli
En büyük rebel sendin her zaman.
ben en büyük rebel'dım. Ben de kavgalar da ederdim, yapardım o podyumlarda, o şeylerde ve gerek her konuda, gerek bütün hayat konuda, gerek ben tut hükümetten tut, tut herkesten. Yani geçenlerde ben dün bir tane Joe Rogan programı izliyordum. Konu konuyu açar ama Mark Zuckerberg özür dilerdi. Şu e, birçok insanların hesaplarını sildi pandemide. Çünkü aşı zararlıdır diye, de, diyenler vardı.
Hı hı hı.
Ve sonra dedi ki evet ispatlanmış ki aşıların yan etkileri var, zararlı vardır. Ama Biden administration, Biden'cılar bizi susturdu. Dedi ki bunları kaldırın. Bunları izin vermeyin. Bunları banlayın. Bunlar konuşurken. Ben de söyledim yani ben aşıyı hayatta almam. Ben yani ve ben linçlendim.
En çok da benim insanlarımız bana tiksine tiksine bakarlardı. Sanki deliyim. Yani sanki ben deliyim da aşı yapmayacağım da. E ben herkesi de koyun olarak gördüm orada. Herkes koyun. Hiç kimse kendi kendi insanı değil, kendi adamı değil. Hiç kimse özgür değil orada. Yani bizim insanlarımız maalesef koyun.
Sürü psikolojisine adaptasyon.
Sürü psikolojisi, sürü psikolojisi.
Yani bu şöyle, mesela ben yıllardır buradayım ve birçok Kıbrıslı'yla tanıştım. Mesela doktor, operatör, ne bileyim estetisyen, bu alanlarda da çok iyiler var. Çok, ve bunlar Kıbrıslı, Kıbrıs'ta yetişmiş. Sanatçılar burayı Kıbrıslı. Ne bileyim aktörler Hazar Kıbrıslı.
Evet.
E, sporcular var. Ben ben varım mesela benim mesleki alanımda ve bu insanlar şu an herkes alanında zirvedeki adamlardır. E şimdi bir şey söyleyeyim. Kıbrıslı'nın buraya gelip de küçücük bir yerden çıkıp burada bu kadar başarı elde etmesi demek ki bir şeylerin olabileceğinin göstergesidir. Ama o sürü psikolojisinden ayrılmayı kabul edenlerin, işte ben mesela Kıbrıs'ta sürekli bunu görürüm. Bir giderek bir yere, kardeş ya işte burasını bilin ya işte aynı, hep her şey boktan, sürekli bir şikayet, sürekli bir şikayet, şikayet, şikayet yani.
Şikayet, şikayet. Yani victim mentality, kurban mentality psikolojisi vardır. Yani herkesi, herkesi suç.
Ama ben sana daha enteresan bir şey söyleyeyim. Bu kadar şikayet eden bir toplumda ben hiç böyle maddi durumu iyi, yani iyi olmayan vardır elbette, ben rastlamadım galiba, bilmem yani. Yani bu kadar şikayet edip de bu kadar her şeyi olan bir toplumda çok az var.
Adam, adam sıfır Mercedes'in içine alıyor ya.
Yani ben evet yani bu çok garip.
Yani.
Çok garip, bilmiyorum yani ben e, çok fazla insana rol model olmaya çalıştım Kıbrıs'ta. Ben hiç Kıbrıs'tan bağımı koparmamaya çalıştım. Hala daha da koparmadım. Koparmamaya ben ben şahıslar ve kişiler üzerinde değil benim olayım.
Ya ben, ben de, ben de.
Ben orada doğdum, orada büyüdüm, orayı severim. Orası için sürekli bir şeyler yapmaya da çalıştım. Ama alı almıyorsa bir yer almıyordur. Yani şöyle bir şey söyleyeyim sana, benim yaşadığım çok ilginç bir şey. Ben bir proje için gittim Kıbrıs'a. Projemi yaptım, sonra geldim buraya, tamam. Benim Kıbrıs'ta bir yıl süre geçirmem, insanların bana şu cümleleri kurması beni çok rahatsız eder mesela. Beni görürler bir yerde, vay kardeş geldin ha, döndün, e neydi be olacağı zaten, ne yapacaktın Türkiye'de? İşte geldin, yani şey, yapamadın geldin ha sen de buraya, sen de buraya geldin gördün, yapamadın, yapamayacaksın da orada, sen o yüzden buraya gelmek zorundasın. Yani sürekli böyle bir sohbet, sürekli böyle bir kıskacın içinde seni oraya, oraya çekmeye çalışır.
Abi ben yani insan içine çıkmak istemezdim. Bu sorular, bu bakışlar, bu şeyler. Kardeş olmaz buradan bir şey zaten işte abi biz boş ver İstanbul. Zordur. Zordur. Şimdi yani bize göre değil. Kıbrıs halkına göre değil İstanbul. Niçin değil? Niçin değil?
Ya
Konfor alanından çıkma cesaretin yoksa değil. Bu kadar.
vallahi ben bilin ben um, İngiltere'deyken o pandemi zamanlarda tır sürerdim, otobüs sürerdim. Küçücük bir odada, küçücük bir boklu odanın içinde kalırdım. Yediğim, sıçtığım yer hep aynıydı anasını satayım. İnan bana o mücadeleyi yaparken kendimi daha çok mutlu hissederdim.
Çünkü başarma duygusu içerisindesin.
Yani anladın? Yani orada orada daha çok mutluydum. Kalkardım sabah dörtte, sabah beşte, yağmurun içinde, çamurun içinde giderdim. İşe ve kendimi öyle asker gibi hissederdim. Yani öyle bir misyonum vardır.